Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altay. Evet. Bir sonraki bölümde tekrar karşınızdayım. Arkadan televizyon sesi gelebiliyor. Gelebiliyor. Tabii ki. Tabii ki. Yani birazcık kısmak olmaz. Kısmazsak olmaz. Tamam. Birazcık sesli konuşalım o yüzden. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, akşam olmuş. Yakınımda olan zombinin ben şimdi ta şarap çanağına diyeceğim. Hiçbir şey yok yanımda. Evet. Diamond'ım çalınmış. Aa, Diamond'ı depoya koyayım ya ben. Burası yemek memek. Aslında bu kaynakları şey yapabiliriz. Yukarıda depoya koyabiliriz. Tamam. Ben çıkamadık. Türlü. Neyse. Allah Allah. Şuraya kaynakları koyayım. Şöyle. Ya of, şu televizyon sesi de. Tamam. Şimdi redstone'ları koy. 1, 2, 3, 4, 5, tamam. Şunları koy böyle. Bir 5 tanesi yanımıza dursun. Yedekten. Neyse. Olur yeter. Doğru. Ya dınını, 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 dınını. Evet. Şimdi boom diye atlarız böyle. Şuradan tak diye yaparız. Boom boom. Tamam. Madenciliğe merak saran insan. Evet arkadaşlar, bu bölüm 8. Bu sefer söyleyeyim dedim. Şurada barınağımız var. Biz hiç buraya girmiyoruz. Ancak çok da ihtiyacımız yok. Bazı zamanlar olabilir. Şimdi iki tane kazma yaptık. Bu bölümü birazcık kısa yapabilirim çünkü bir önceki bölüm uzundu biraz. 12 dakikaydı. Önceki kazdığımız yer bayağı bir uzak kazalım bunu. Ama bak burası iyiymiş, tam yerinde. Güzel oluyor. Telefonu yan tutsam dönmez değil mi? Aha.
Tamam. Bayağı bir şimdi bedrock'lara kadar kazıyoruz. Gına geldi madencilik yapmaktan. Aslında arkadaşlar ben Kuzi ile bir tane şarkı yaptım. Ama şimdi söylemek istemiyorum. Söyle diyenler cidden yoruma bir yazsın. İşte yani ciddi ciddi. Gülmeyeceğiniz zaman. Of course yazın. Tamam. Bekle. Şimdi diamond diyeceğim. Redstone çıkıyor. Redstone diyeceğim. Diamond çıkmıyor. İşte böyle değilsin çok güzel geliyor. Çünkü redstone her dakika bulabiliyorum. Diamond'ı bir yılda bir. Ya. Yine diamond yok. Ama çok redstone çıktı lan. İyi Allah'tan başka yok. Bir de Boom Beach'ten bilgi gelmiş. Hiç dia yok mu dia? Lan diamond'u bu haritada nerelere sakladınız? Saklamak günah değil mi? Saklamak günah değil mi? Bari koyun insanların bulması için bırakın ya. Aha bak yine redstone. Şöyle bir inceleyeceğim bayağı bir yakından. Bak bakalım bulacak mıyım? Şöyle bir kare içine alayım da. Yapacağım şekil şöyle olacak. Şöyle bakıyoruz. Tamam. Of. Şimdi sıkıldım, bir yandan televizyon dinliyorum. O sırada konuşacak şey gelmiyor. Şimdi şunu at. Şunların hepsini al. Tamam. İyiyiz. Kırıldı mı lan o? Ha, kırılmamış. Bayağı bir ilerleyelim bunda da.
Şuraya şunu koyalım da bir rahatlayalım be. Şşş, sessiz ol. Sessiz ol. Lan ben bunu kazmayı unuttum. Dur. Şu yazıları atayım da. Şuraya stone'ları alayım. Who took the cookie from the cookie jar? Oha, 7 dakika olmuş. Beyler, 9. bölümde gör. Aha. Dur şu demiri de kazayım da. 9. bölümde görüşmek üzere, öyle diyelim. Havamız olsun bari bir. Bayağı da bir çıkmadı demesek. İyi olacak. O iyi çıkıyor. Maden sevdim de bir tek diamond bulamadık. Onu da halledeceğiz artık bir yerlerden. Oha, bu crafting table ne arıyor orada? Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Evet. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Devamı gelecektir. Teşekkürler.